Ya hadi Venit ya. Hadi babacığım. Aynen iki mermi, bir tane ona bir tane ona, değil mi kanka?
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Nasıl retake atacaklar? Cino altlı üstlü burada. Buraya giremezler. Ekolar zaten. Ne oluyor lan?
Bir dakika dur. Bir dakika dur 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 dur. Hemen bekleyin bir hocam.
<laughs> Sen buna mı bakıyordun kenarda?
Yok la yok yok ben baktım.
Oğlum niye yalan söylediniz lan chat?
Reklam.
Niye yalan söylediniz?
Göremedim.
Niye yalan söylüyorsunuz?
Yorumlarda yazıyor mu? Yorumlara baksana bir.
La yo- Allah Allah.
Eray ne yapıyorsun la yazmış adam. Bu mu amına koyayım?
Ben dedim mi yok diye buraya
Allah Allah.
Adam şakayı planlamış amına koyayım ya.
Kanka yok yok ben tamam yeter ya, izlemeyeceğim vallahi bırak ya.
Haydi bakalım gençlik.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Devam mı? Tamam mı sizde? Ne durumlar?
Kanka.
Dün bozdum.
Ben gün döndüğünde patladım ya.
Abi internet olmadığı için devam ya.
E amına koyayım.
Patladım ne kanka, bomba mısın ya sen?
<laughs> Harbiden.
Ben internete bekliyorum.
Devam mı? Tamam. Oğlum bir dakika, çok herkes bir A Tamamdır hocam.
Çek tulumbayı. Çek çek çek. Çek arabayı. Çek çek çek. Sür kremini.
Arkadaşlar. Bakın. Abi ben burada gittim Ebo R P'si yaptım. Millet gidip bana kızmış burada ya.
Ben hala hayret içerisindeyim biliyor musun Eray?
Ama burada doğru söylüyor.
Erkek her anlamda kadından üstündür. <laughs> Ya.
Helal olsun.
Aşağıdaki beş metre ötedeki markete dahi çıkmıyor.
Oğlum bir şey söyleyeceğim lan. V I P yayın var amına koyayım. Arkada televizyon televizyon var.
Evin dışına adım atmıyor.
Ben de mi böyle yapsam lan yayınları? Ne diyorsunuz?
Gerçek.
He.
Anonos T V gibi böyle. Arkada böyle mimler dönsün falan. Sarar ha.
Abone olanlar da ekrana çıksın ya.
Masa başında uydurulup gerçekmiş gibi yayımlanan yalan haber.
Sen kimsin lan? Orospu çocuğu. Uçan yarak yazıyorsun.
Anlayamadım ki baba, bir dakika ya.
Gerçekmiş gibi yayımlanan yalan haber. Aha.
Çoraplarını çıkart.
Göster bakayım.
Porno mu izliyorsun lan?
Şerefsiz.
Bizimkiler böyle atmıyor ki amına koyayım. Yok Ali Kemal porno izlemiş. Yok ona atıyorlar. Buna atıyorlar. Her şeyi çorba yaptınız yine ya.
Abi.
O
Yine gözüm onda, düşerim yarı yolda. Bıraktım acı dolu ne varsa sildim sonunda.
Abla kamera götün çık.
Bak. Rakun var çorabımda.
Baltimore, İzmir, Los Eskilas.
Ağlama hadi oyna.
Sivas, kamyon, tır çek.
Dayı Mert'in selamı var. Oo, Confuse giymişsin El Profesör.
O ne lan?
Koştum ta al abi. Bu asistimi ver, asistimi ver. Onunu sikeyim. O.
Abone olmayanlar kancık, abone olanlar kandır. Bunu yeni buldum. Değerli arkadaşlar, kanalımıza abone olan kanlara çok teşekkür ederim. Bazı kancıklar da abone olmuyorlar. Onlar da inşallah e, araba kiraladıklarında kancıklığı bıraksınlar.
Kancıklığı bırakın
Bizimki birazcık da hardcore oldu ama.
Güzel bir oyuncu. Tek şans. Bir kere X. Güzel bir şey geldi. Kaleci geldi. Güzel bir şey geldi. Gelmedi mi? Gelmedi mi? İstediğin şeyler gelmedi mi?
Yanar gönlümde senin elinde, bu yana ağlamakla geçmez böyle.
Aa, Yetuce'yi de Oxy'yi öldürmüş bir ve bir. Ah.
Tüh be. Ulan ülke takımı gol yiyor.
Kemal Kılıçdaroğlu ananı s**. Tövbe tövbe.
Oğlum ne oluyor lan?
Ne diyor abi?
Sorry? And you've been pushing me all along? Ah, fuck off you dickhead. Fuck you. Fuck you. Amma kodumun çocuğu.
Bıçaklarım iyidir. Benim bıçağımı izler misiniz sadece? Just watch me. Just watch me.
Kanka adam girmiş amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eee Sinjo bu, bu oyunu yedi yirmi dört oynuyor mu sayın chat? Oynuyor. Değil mi? Ondan sonra bu adamın kaç tane biz iyi olan kliplerini görüyoruz? Bir tane iki tanedir max. Bu adam sürekli bu oyunda kötü mü oynuyor amına koyayım? Ben orayı bir yakalayamadım. Ya bu adam sürekli demek ki kötü oynuyor yani. Ya bir insan yedi yirmi dört bu oyunu oynayıp nasıl kötü oynayabilir ya? Sinjo gel birisi bir aklını alayım abisi. Bu ne Yunus'cum? Buna da bir bakalım. Oğlum bu bizim Facebook yayınlarıydı. Fatma teyze falan geliyordu o zamanlar yayına ya.
Attığıma baksana bile Eray.
Bak diyor ki yedi Kasım iki bin on dokuz şu adamlar yayıncı oldu şaka gibi diyor.
Bakalım Rob Stark ne yapıyormuş ya. Şimdi gerçi girmeyeyim profiline, bir şeyler falan olur. Hocam vallahi billahi. Ama Fatma teyze bu arada nasılsın oluşum falan diye giriyordu. Bak Facebook ortamı harbi iyiydi ya beyler. Harbi iyiydi ya. Bu ne abi? Dızcım. Aptal mısın Dızcı?
Ne?
Aynı şey attın bana. Ya bunu izledik ya yavrum benim. Bunu izledik.
Harbi mi? Nerede lan?
Evet.
Ben malım. Özlerim.
Allah'ı sevenler like atsın hocam.
Allah'ı sevenler ne alaka ya bu?
Ateistlerin anasını sikeyim.
Ya ne alaka amına koyayım ya?
Onun kafaya niye bir şey olmuyor ya?
Amına kodumun Allah!
Çalkala çalkala sabahtan akşama.
Ben yazma. Benim işler de oynuyor.
Oğlum ne oldu bu adam amına?
Bunlar şakaya da gelmiyor ya.
Amına kodum çocuklar artık ölün.
Ne oluyor?
Oo.
Oh, portakalımı yedim, otuz birimi çek.
Derin lan yat aşağı. Yat aşağı, bunlara oy yok.
Discord simgesi harika olmuş. Nasıl, beğendin mi? Güzel olmuş değil mi? Kırmızı kırmızı. Yılbaşı geliyor ya.
Lan vatan haini dolu bu sitede. Vatan haini oğlum. Türk bayrağına dokunanın canını yakarım.
O nasıl burun amına koyayım ya. Denizde ters yüzse köpek balığı geliyor zannedersin. Öyle bir burun. Harbi büyük bir...
Burnum anana girsin.
Babacım. He, he babacım. Mikrofon babacım. Speak into it.
üç değil dört saat önce.
Saat yirmi iki yirmi iki mi? Hadi.
Dokunarak incelmek. Nasıl yani? Nasıl olabilir böyle bir şey? Dokunarak inceliyorum. Bilmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bence Ryan'i uyarım bu konuda. Şimdi ekrana ekrana e, yarak marak çıkarsa ne olur? Ban yer. Bak. Bak yine. Yine iyi insanlığım tuttu bak. Bunu söyleyeyim bir sonraki yayında bu adama. Her an ban yiyebilir hocam. Çünkü bu kurtlar sofrasında çok pis insanlar var. Hemen.
Ankara'dan geleceğim.
Seninki de yansıyor ki biraz.
Benimki yansıyor da benimki o yan bilgisayar oğlum. Şey yan monitör pardon bakayım. Şu.
Tam yan monitörden attıklarını düşün.
Dur. Ha chat chat bak yani bu hiçbir şekilde olamaz. Ben buradan açmıyorum. Burada siz var. Chat bir selamünaleyküm deyin bakayım bir. Yaz bakayım bir. Sağ yaz.
Chat'e atsanıza Among Us şey atsanıza.
Ha, bak. Görüyorsunuz mu? Orada siz varsınız bir çıtır.
Geleceğim.
Ah! Ah!
Senin gözlüğünden yansımaz ya.
Benim ama.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bazen abi abartı ya.
Çok önemli bir şeydir.
Discord yayını bok.
Ulan Ege sen bu işi yapıyorsun. Ege
Bekleyin.
Evet. Oraya wall atıyor, solda kapıyorlar işte.
Aa yürüyor biraz.
An ananı sikeyim, para in den Jeans. Muku macht den Beat und das ballert in den Streams.
Selamlar yeğen. Köyün imamını nasıl bulabilirim?
Amca, köyün imamı mı?
Evet yeğen, köyün imamını nereden bulabilirim?
Selam olsun dayım sana. Devam ediyoruz.
Eve geliyorum, torunlarım laf ediyor. Dede kokuyorsun diyor, sigara kokuyorsun diyor.
Ben kaka anamızı sikeyim.
Hangi göbek? Neyse.
Lan.
Ne izletiyorsun ya bize?
Barış Y D B senin Allah belanı versin o orospu çocuğu Barış Y D B.
Sayın Ancelotti.
Arda'yı.
Arda Güler. Where is ve where are Arda Güler? Where is Arda Güler? Where are you ya? Nerede kardeşim bu adam?
Gitme, gitme. Lux şurada, gitme. Gitme oğlum. Abi bunu nasıl anlayamıyorsun Kemal?
Sen salak mısın?
Evet.
Mal.
Ziggs en ön.
Tamam.
En ön. Tamam ben şeyin altına. Heh. Şimdi B aynı anda. Orianna siktir olur gider misin? Bozdun zaten şeyi.
S S aldım am çocuğu. Hangi nereye etiketleyin beyler.
Bu da dead.
Bravo.
Yok sana vuruyor lan şeyi.
Okan ölüyorsun.
Okan öleceksin ha.
Okan.
Bunu, bu ne kadar kötü. Keserim sen.
Kanka.
Geldim geldim ultiyle yaklaşırım ben de size. İnşallah.
Oy. Oy. Oy.
Aldım seriyi, aldım seriyi.
Oy. Donum ıslandı. Donum ıslandı.
Biz şarkı söylesene, bir tane moralim bozuk. Affet beni akşamüstü.
Gölgem uzarken öğleden sonra.
Arkadaşlar peki bir şey sorabilir miyim? Ee, Şizo Reis'i mi Eray Canescan Reis'i mi peki? Söyleyin bakalım bir. Bence ben Şizo'dan daha iyi oynadım düşünüyorum. Ya Şizo ne biliyor amına koyayım, hemen Şizo yazıyorsunuz chat ya.
Ne zaman istersen affet beni gece vakti ay doğmuş süzülür. Sabaha kalmadan affet tam ayrıldık derken. Çünkü sen çölüme yağmur oldun,
Çok iyi, çok iyi.
Sen geceme gündüz oldun.
Bu nasıl bir bitiş ekranıydı ya? Lan bu Ninja on dokuz bin izleniyor. Ne iş beyler? He, Fortnite.
Erode Discord ekranında bir aç kapı yapar mısın ya?
Yapamam.
Kapı aç, her neyse.
Niye yapıyorum?
Hayır, otuz F P S'e falan çeker misin? Biz siyah beyaz izledik paso.
Evet.
Evet.
Yo,
Ya oğlum niye o zaman başta söylemiyorsunuz ki bunu? Tamam dur. Sonra tabusu açıyorum hocam.